Batuhan mahalledeki en sessiz ama en dikkatli çocuktu. En sevdiği şey ise eski Atari oyunlarıydı. Günlerdir çalıştığı turnuva sonunda geldi çattı. Turnuva salonu doluydu. Renkli ışıklar, tezahüratlar. Herkes nefesini tutmuştu. Batuhan kumandayı eline aldı. Parmakları jet hızında hareket ediyordu. Son can son kanavar derken bir oldu. Salonda alkış koptu. Batuhan şaşkındı ama çok mutluydu. O akşam eve dönerken kendi kendine sordu. Şimdi ne olacak? Ertesi gün okulda herkes onun etrafını sardı. Vay Batuhan, nasıl başardın diye soruyorlardı. Batuhan gülümsedi. Sabırla çalıştım, yılmadım. Öğretmeni onu sınıfın önünde tebrik etti ve dedi ki, başarı sadece bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Batuhan o günden sonra başka çocuklara da yardım etmeye başladı. Onlara sabırla oyunun püf noktalarını öğretti. Artık sadece bir oyuncu değil, bir öğretmen gibiydi. Çünkü Batuhan biliyordu. Birinci olmak güzel ama öğrendiklerini paylaşmak daha da güzel.